incelet nokta com'dan hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün özellikle pandemi döneminde evden çalışanların en çok aradığı ürünlerden bir tanesine değinmeye çalışacağız. Nedir? İşte iş yerinizde alıştığınız bir düzeniniz var. Daha iyi ofis ekipmanlarıyla, daha iyi bilgisayar parçalarıyla çalışıyorsunuz. Evinize geldiğinizde de bunların yeterli olmadığını, yani kendi evinizdekilerin yeterli olmadığını düşündüğünüzde en çok aranan şeylerden bir tanesi akıllı iyi bir fare kullanımı olacak. Biz de sizlere bugün Logitech M X Anywhere iki S modelinden bahsedeceğiz. Evinizde kullanabileceğiniz bir, kendinize mouse arıyorsanız merak ettiğiniz şeylere cevap vermeye çalışacağımız kısa bir video hazırladık. Şimdi dilerseniz ürünün detaylarına bakalım ama öncesinde henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bizlere destek verin ve eğer içeriğimizi beğenirseniz de videonun altında yer alan beğen butonuna basmaktan geri kalmayın. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar Logitech markası oldukça ergonomik, şık ve kullanışlı ürünler tasarlıyor. Hatırlarsanız kanalımızda daha önce iPad için kullanılabilecek bir klavyeden bahsetmiştik. O videoya da yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Hala kullandığım, hala keyif aldığım müthiş ürünlerden bir tanesiydi. Şimdi ise M X Anywhere iki S'e bakacağız. Yani kutu tasarımından itibaren gerçekten çok kaliteli olduğunu ön plana çıkarıyor. Benim elimdekinin bir test ürünü olduğunu görebiliyorsunuz. Hani kendim satın almadım, Logitech firması deneyimlemem için benimle paylaştı. Şimdi de ürünü geri göndereceğiz. Şöyle hızlıca bir kutusuna bakalım isterseniz. Burada hem Windows platformunda hem de Mac platformunda, yani Apple ekosisteminde kullanılabilecek bir ürün olduğundan bahsediliyor. dört bin D P I'yi desteklediğinden bahsediliyor. Yanında çıkan aparatıyla dilediğiniz bilgisayara tanıtabileceğinizden bahsediyor. Aynı zamanda Bluetooth üzerinden de çeşitli şeyleri yapabileceğinizi, ürünlere bağlanabileceğinizi söylüyor. Şöyle mıknatıslı bir kutusu var. Gerçekten hoş. Yani bu ince detaya bile yer vermişler ve kişiselleştirebilmeniz için de Logitech'in yazılımının nasıl kullanılabileceğine dair, neler yapabileceğinize dair çeşitli ipuçları veriyorlar. Hemen kutuyu içerisinden çıkarıyoruz şu yukarıdaki şey vasıtasıyla. Kutuyu da şöyle bir kenara koyalım. İçerisinden bir tane kablo çıkıyor. Bir ucu micro U S B, bir ucu da normal tip A. Bununla mouse'unuzu şarj ediyorsunuz. Şarj dediğim de şu arkadaşlar, bir kere şarj ettiğinizde yaklaşık yetmiş gün boyunca bunu kullanabiliyorsunuz. yetmiş gün boyunca son derece sorunsuz bir şekilde şarj problemi yaşamadan kullanabiliyorsunuz. Ürünün kendisine de geçeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi bir de Logitech ürünlerini kullananların alışkın olduğu içerisindeki aparat var.
Bununla bilgisayarınıza anında bağlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayarınıza taktığınızda anında bağlanabiliyorsunuz. Ama ben bunu kullanmadan da bilgisayara bağlanabiliyorum. Bilgisayarıma tanımladığımda Bluetooth üzerinden işlevlerini yapabildiğim. Bunu bir kenara da koyuyoruz. Dilerseniz ürüne şöyle bir detay bakalım arkadaşlar. Üzerinde neler var? Logitech markasının Logi logosunu hemen görebiliyorsunuz. Oldukça şık gerçekten. Ele oturma anlamında evet, e, çok büyük bir mouse değil arkadaşlar. E, ama avuç içinize rahatlıkla oturuyor. Ben e, Apple bilgisayarımda Apple'ın kendi mouse'unu kullanıyorum. Şöyle yan yana getirdiğimde mevzuyu anlarsınız diye tahmin ediyorum. Evet, bunun üzerinde herhangi bir tuş falan yok bildiğiniz gibi ama onu da kendine göre ayrı kullanım kolaylıkları olmakla beraber Logitech'in bu ürüne de şöyle bir bakalım. Arkadaşlar ürünün altında bir tuş var. Bu tuşla üç farklı cihaza eşleştirme yapabiliyorsunuz. Örneğin bir Apple bilgisayarınıza birinciyi kaydettiniz. İkinci özellik olarak diyelim ki Windows'lu bir bilgisayarınızı kaydettiniz. Üçüncü olarak da başka bir cihazı kaydettiniz. Bunların arasında şuradaki on off tuşunu açtığınız zaman otomatik zaten bağlanıyor kaydettiğinizde. Mesela ben bire Apple'ı kaydetmiştim. Gördüğünüz gibi şu an bilgisayarımı net bir şekilde oynatabiliyorum. Şöyle mouse'umu göstermeye çalışayım size. Evet, bu mouse'la hareket ettirebiliyorum. Eğer ikinciyi seçecek olursam, mesela ikiye aldım ben bunu. Gördüğünüz gibi Apple'la iletişimim koptu. Çünkü ikinci ürününü kontrol ediyor şu anda. Gerçekten güzel bir özellik. Üçüncüyü de geçebiliyorsunuz. Birinciyi aldığımızı varsayalım. Şimdi burada ileri geri tuşları var. Onları net bir şekilde görebilirsiniz. Şuradaki hissiyat, ya böyle plastik değil bu. Deri de değil. Nasıl bir şeyse çok hoş ya. Çok premium bir hissiyatı var. Onu söyleyebilirim arkadaşlar size. E, bu tarafta da keza aynı şeyler var ama genellikle sağ elle kullananlar için tasarlanmış olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu tuşlar burada, yani sol elle bunu kontrol ederken şurada kalacak, yapamayacaksın. Genellikle sağ elle kullananlar için çok iyi. Buradaki yönlendirme, hareket ettirme kabiliyeti, şöyle bire alalım bunu. Mesela ekranımı takip edebiliyorsanız gördüğünüz gibi acayip hızlı şekilde kontrol edebiliyorum. Bunun hızını da istediğiniz ölçüye ayarlayabiliyorsunuz ve Logitech'in kendi yazılımını kurarak da ciddi anlamda faydalanabiliyorsunuz.
Sen inceleme incelet. Sen inceleme incelet. Sen inceleme incelet. Sen inceleme incelet.
Bu az önce bahsettiğim yazılım Logitech'in Options yazılımı. Bunu kullanabilirsiniz. Oradan da istediğiniz ayarı yapabiliyorsunuz. Mouse'unuzla ilgili özelleştirmelerden faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir şu özellik var. Ha, onu da buldum, sizlere net bir şekilde okumak istiyorum. Hatta şöyle bir ekrana yakınlaşalım. Şöyle diyor arkadaşlar.
üç dakikalık şarjla bir günlük gücü elde edebiliyorsunuz. Ve tam şarj ettiğinizde de şu gördüğünüz arkadaşı yetmiş gün boyunca, tabii kullanım deneyimlerine göre bu işte birazcık azalabilir, birazcık artabilir. Yaklaşık yetmiş gün boyunca bu arkadaşı kullanabiliyorsunuz. Şimdi piyasada beş yüz kırk lira civarında fiyatlarla satıl-, satılıyor. İnternet sitelerinde bunu görebiliyorsunuz. Çeşitli sitelerde bir miktar daha ucuz, bir miktar daha pahalı ama ciddi anlamda ev kullanıcıları, ev ofis kullanıcıları için, işte home office çalışanlar için, takılanlar için gerçekten gerçekten kullanışlı cihazlardan bir tanesi olmuş. Birazcık daha büyük olabilir miydi? Ben biraz daha büyük modellerini de seviyorum. Daha kolay tutuyorum diyenler olabilir aranızda ama bir kullanmanızı tavsiye ederim. Herhangi bir teknoloji mağazasında ürünün bir test, e, örneğiyle karşılaşırsanız deney-, deneyimlediğinizde ne, ne söylemek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Genel olarak şunu söyleyebilirim. Evet, döviz kurunun günümüzdeki koşullarını siz de biliyorsunuz. Yurt dışında satıldığı fiyatlarla buradaki fiyatları birim bazlı kıyasladığınızda canınız sıkılıyor olabilir belki ama günümüz koşullarında beş yüz lira seviyesinde bu kadar nitelikli, yetenekli bir ürünü kullanabiliyor olmak gerçekten güzel arkadaşlar. Şu gördüğünüz ön taraftaki kısımda kendi içerisinden çıkan kabloyla şarj edebileceğiniz alanı gösteriyor. Dediğim gibi kutu içerisinden çıkan aparatla da bilgisayarınıza bunu eşleştirebilirsiniz ama ben Bluetooth üzerinden kullanıyorum. Genel itibariyle parasının hakkını verdiğini düşündüğüm ürünlerden bir tanesi oldu. Logitech M X Anywhere iki S modeli arkadaşlar. Siz de bu ürün hakkında düşüncelerinizi lütfen aşağıya yorumlar kısmına yazın. Bu ürünü kullanıp deneyimleyenler varsa bildikleri kısa yolları, bu ürünle ilgili hoşlarına giden şeyleri paylaşabilirler. Bu ürünü satın almak isteyenlere yol gösterebilirler. Bir başka inceleme videosunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.